Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Stadyumunda saha zemini yenileme çalışmaları sürüyor. Sezonun tamamlanması ile birlikte önce saha zemini kaldırıldı, harfiyat çalışması yapıldı. Sonrasında drenaj ve ısıtma sistemleri yapıldı, yerleştirildi. Ardından saha zemini düzeltildi ve çim ekimi yapıldı. Sonrasında da şu anda belki sesi size kadar da geliyor. Hibrit çakma işlemi yapılıyor ve yaklaşık dört beş gün daha hibrit çakma işlemi Türk Telekom Stadyumu saha zemininde sürecek ve biz de yanımızda Türk Telekom Stadyumu Stat İşletme Direktörü Sayın Ali Çelikkıran var. Ali Çelikkıran'la çalışmalara dair detayları konuşacağız. Hakikaten güzel bir görüntü var. Baktığımızda biz buranın inşaat halini de görmüştük yaklaşık iki ay öncesinde. Ve şimdi e, neredeyse saha e, maç oynanmaya hazır hale gelmiş. Elinize emeğinize sağlık. Siz neler söylersiniz çalışmalara dair notlarınızı da rica edelim.
Şimdi evet, e, saha üzerindeki yapılan son çalışmalar, artık bu işi hibrit işlemini yapacağız ve artık sahamız son haline gelmiş olacak. Etrafında da gördüğünüz gibi işte suni halılarımız ve e, reklam ledlerinin arkasında olacak e, normal halılarımızı e, seriyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz alet çakma hibrit yapan bir alet. Bu alet e, artificial e, karbon lifleri, yeşil artificial karbon lifleri on sekiz santimetre derine çakan, zeminden görünen kısmı iki santim dışarıda olan bir e, hibrit sistemi yapıyor. iki santime iki santim aralıklarla e, çakma işlemi yapıyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. İnşaatlarda fore kazık e, sağlam olsun diye, temeller sağlam olsun diye yapılan bir şey. Bu sahanın mukavemetini artıran bir yapı olacak. Yırtılma direncini artıracak. E, su filtrasyonu kısmında e, avantajlar sağlayacak. Bu sistem olduktan sonra futbolcular koşarken, depar atarken arkalarından çim kalkma görüntüleri olmayacak. Bundan önceki sistemimizde var idi. E, şimdiki sistemimizde de aynı e, şeyi kullanıyoruz. E, hava çok sıcak. E, çok sıcak zaman diliminde çim büyümesi bahar aylarında olduğu gibi olmuyor. E, bazı e, istenmeyen hastalıklar olabiliyor. Hemen müdahale ediyoruz. Zaten e, yedi yirmi dört başındayız. Hemen müdahale ediyoruz. E, o anlamda çim kendisini yeterince toparladı. Tabii şu anda bu makinenin üzerinde olması bu e, çim için bir stres yaratıyor. Bu makinenin ağırlığı, boş ağırlığı on beş ton, iplerle beraber ağırlığı on sekiz ton. Hatta bu ağırlık saha zemininde ondülasyona e, engelmeli bir e, şey vermemesi için, e, sebebiyet vermemesi için e, ön tarafındaki ve arka tarafındaki iplerin bulunduğu yerlerin altına denk gelecek şekilde çok büyük alüminyum tamburlardan oluşan e, tekerleri ve kendi ağırlığını çeken de paletleri bulunmakta. Çimimiz Bizce hazır hale geldi. E, çimimizin hazır olduğunu da biz İngiltere merkezli bir e, bağımsız denetim firması, U E F A'nın da kullanmış olduğu bir denetim firması gelecek. Yarın ve ertesi gün gelecekler. Burada e, işte kök uzunluğuydu, zemin sertliğiydi, yırtılma direnciydi e, gibi testler yapacaklar. Bizim aldığımız hizmetin gerçekten karşılığını aldık mı almadık mı onlar bize söyleyecekler. Ayrıca ayın on dördünde e, T F F'nin görevlendirmiş olduğu çim bakım uzmanları gelecekler. Benzer testleri onlar da yapacaklar ya da alınan değerleri, biz bu değerleri kaydedeceğiz, onları da göstereceğiz. E, çimimiz belki de e, daha fazla hasara sebep vermemek adına e, aldığımız değerlere tatmin edici bulurlarsa belki yapmayacaklar. E, ayın on dördündeki T F F denetiminden sonra e, maçın burada oynandığının kararını verecek. Her iki santime iki santim aralıklarla on sekiz santim e, aşağı çakmış olduğunuz hibritler mevcuttaki çim köklerine zarar verecekler. Bu mevcut yetiştirmiş olduğumuz çimlerde kayıplara sebep olacak. Bu kayıpları telafi etmek adına evet yeniden bir ekim yapacağız. Bu ekimi bu hibrit işlemi bittikten sonra hibritlerin her birinin aynı uzunlukta olduğundan emin olacak şekilde bir ilk önce çim haricinde özel bir tıraşlama yapacağız. iki santim. Bu e, kısa kesmiş olduğumuzdan dolayı mevcut çimde de bir stres yaratacak. E, ondan sonra çimi yeniden toparlamak adına bir ekim işlemi daha yapacağız. Bu ekim işleminden sonra e, çim kendisini e, ilk e, evimizde oynayacak maçımıza hazır hale getirecek. Umut ediyorum ki o zamana kadar kurallar değişmezse yüzde elli kapasiteyle seyircimizle burada buluşacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Stadyumunda saha zeminindeki son işlemler bu şekilde hibrit çakımı sürüyor ve son bilgileri de Stat İşletme Direktörü Sayın Ali Çelikkıran bizlere aktardı.